Anayasanın 17. maddesini okur musunuz bize? <laughs> Sabaha kadar bekleyecek miyiz? Sen bu şekilde nasıl girersin benim dersime? Sana söylüyorum kızım, sağına soluna bakma. Sen ya o başındakini çıkart ya da dersimi terk et. Hadi. Hadi.
Siz böyle konuşma hakkını nereden buluyorsunuz?
Sana söz hakkını kim verdi? Haddini bil de yerine otur.
Hoca olabilirsiniz ama insanlara hakaret edemezsiniz.
Burası Muz Cumhuriyeti değil. Herkes burada kanuna, nizama uyacak.
Hangi kanun, hangi nizamdan bahsediyorsunuz? 17. maddeyi okumamızı istediniz değil mi hocam? Okuyorum. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Temel hak ve hürriyetlerden bahsederken bir insan inancından ötürü yargılıyorsunuz.
Arkadaşınız çok biliyor. Dersin geri kalanını da onunla işlersiniz artık.
Ya sana kafayı takıp seni bu dersten geçirmezse ne olacak?